Amerika'da bulduğumuz o meşhur kuzu kokoreçler elimize ulaştı. İki farklı pişirme yöntemiyle kokoreç yapıyoruz. Bakalım sizin favoriniz hangisi olacak? İlk kokoreçimizi paketinden çıkartıp döndürme şişimize takıyoruz. Daha sonrasında mangala takıp orta ateşte yavaş yavaş döndürerek pişirmeye başlayalım. Yaklaşık bir saat sonra içinin de iyi pişmesi adına kokoreçimizi birkaç yerden deliyoruz. Bakar mısınız nasıl nar gibi kızardı. Toplamda iki buçuk saat pişirdikten sonra dilim dilim doğrayıp tavada bir ters yüz yapıyoruz. Ekmeğimizin arasına alıp tuz, kimyon, pul biber, kekik koyuyoruz. Aşırı lezzetli oldu. Gelelim ikinci pişirme yöntemine. Kokoreçimizi fırın tepsimize alıp yüz doksan santigrat derecede bir buçuk saat pişiriyoruz. Daha sonra çıkartıp bir ters yüz yapıp çatalla delikler açıp tekrar fırına veriyoruz. kırk beş dakika dışı çıtır çıtır kızardıktan sonra fırından çıkartalım. Sos için zeytinyağı, maydanoz, sirke, sarımsak, tuz, karabiber, pul biber, kekik karıştırıyoruz. Ben kokoreçi çıtır çıtır sevenlerdenim. O yüzden dilimleyip tavamıza alıp kendi yağında iki dakika döndürüyoruz. Üzerine tuz, kimyon, kekik ekleyip lavaşımızı alalım. Sosumuzu üzerine gezdirip sarıyoruz. Tavada bir ters yüz yapıp kesiyoruz. Şunun güzelliğine bakın. Açık ara yediğim en güzel kokoreç oldu bu. Kokoreç dürüm kesinlikle favorim.